Arkadaşlar hoş geldiniz. Trigonometrinin 16. testiyle karşınızdayım. Hemen başlıyorum. Bir çeşit kenar yamuk var. Çeşit kenar yamuğu trigonometride gördüğünüz zaman hep aynı şeyi yapıyorsunuz. Sağ ve sol kenarlardan birisine paralel çiziyorsunuz. Nereden? Üst köşelerinin birine. <clears throat> Mesela ben buraya bir paralel çizdim. Buna paralel çizdim C'den. Bu 3 aynen aşağı geldi. Bu 8 aynen sağa geldi. Paralel kenar oldu. Burasının tamamı 13'tü. O zaman burası 10 oldu. O zaman burası 90 derece oldu çünkü 6, 8, 10. Burası 90 derece olduysa ben biliyorum ki şu açı A açısı, bu açı 180 eksi A açısı. Çok önemli değil. Burası da yine A açısı oldu. O zaman C'den A'yı çıkartmam demek, C A artı 90'da A'yı çıkartmam demek 90 derece demek. Aynı şey burası için de geçerli olacak şimdi. Burası işte D açısı. D açısı. Burası da D açısı arkadaşlar. Doğru mu? Ve ben biliyorum ki B açısı ile 90'ı toplarsam 2 iç açı bir dış açı olacağından dolayı D açısı çıkar. Yani D B artı 90'dır. B artı 90'dan B'yi çıkarttım yine 90. Sin 90 sin 90 toplamı nedir? Geçtim. Pozitif gerçek sayılarda tanımlı bir f fonksiyonu için fonksiyonun bir noktadaki görüntüsü o noktanın y eşittir 4x bölü 3 doğrusuna olan uzaklığına eşittir. Hemen çiziyorum. Y eşittir 4x. Pozitif gerçel sayılarda tanımlı diyor. O zaman normalde orijinal geçer de geçemiyor arkadaşlar. Eğim 4 bölü 3 olan bir doğrudan bahsediyoruz. Y eşittir 4 bölü 3x. Şöyle bir şey. Bir fonksiyon var. Fonksiyonun bir noktadaki görüntüsü o noktanın y eşittir 4x bölü 3 doğrusuna olan uzaklığına eşit. Fonksiyonun bir noktadaki görüntüsü y. Onun buna olan uzaklığına eşit. Y'si, yani mesela şu noktadan bahsedelim. Bu noktadan geçsin benim fonksiyon. Bunun y'si ordinatı, yani şu uzunluk neye eşit? Bu doğruya olan uzaklığa eşit. Bunlar birbirine eşit imiş. O zaman diyor f fonksiyonu ile y eşittir bir doğrusu arasında kalan dar açının sinüsü nedir? Şimdi güzel olan şey bunlar hep birbirine eşit olacak şekilde nokta koyarsam benim fonksiyon şu olur arkadaşlar. Açıortay.
Şöyle olur. Ve y eşittir 1 doğrusuna ile yaptığı açı ile x ekseni ile yaptığı açı aynı şey. Bana bu açının sinüsünü soruyor. Tamamının ne olduğunu vermiş. Tamam mıyız? Tamamız. Şu açının sinüsünü soruyor. Çünkü y eşittir 1 burası olsun. Açı bu olur zaten. Aynı açılar olur. Şimdi ben biliyorum ki burası A olsun, burası A olsun. Ben tanjant 2A'nın şu doğrunun eğimi olduğunu biliyorum. 4 bölü 3. Bana da tanjant A'yı soruyor. Tamam mıyız? Tamamız. O zaman ben bir üçgen çiziyorum. 2A yazıyorum. Şurası 4, şurası 3, şurası 5 oluyor. Uzatıyorum. Uzatıyorum. Çat çat. Burası da 5 oluyor. 5 olacak şekilde uzatıyorum çünkü A'ya A olarak bölmek için. Buradaki tanjant A nedir? 4 bölü 8. Yani 1 bölü 2. Tanjantı 1 bölü 2 olan açının sinüsünü soruyor. Tanjantı 1 bölü 2 ise arkadaşlar bu orası A açısı. Tanjantı 1 bölü 2. Burası da kök 5 olacak. Sinüsü 1 bölü kök 5 olacak. Geçtim. Dik koordinat düzleminde O merkezli birim çember verilmiştir. C noktası x ekseni falan filan. ABC dik üçgeni için ABC üçgeninin alanı cos küp x bölü 2 ise cot x nedir diye soruyorum ben. Şimdi arkadaşlar ben şöyle çizsem. Burası x olsa burası 2x olsa bir problem olur mu? Bence olmaz. Bu uzunluk bir birim olur mu? Olur. Ve ben biliyorum ki şurası sinüs 2x olur. Burası da kosinüs 2x olur. Bence bunlarda bir problem yaşamıyorsunuzdur artık. Yani şöyle göstereyim ben yine. Burası alfa açısıysa burası 1 ise karşısı sinüs alfa komşusu kosinüs alfa olur. O alfanın yerine 2x yazdım ben. Şimdi bana sorulan soru ABC üçgenin alanı. Yani sin 2x çarpı 1 artı cos 2x bölü 2. Neye eşitmiş? Cos küp x. Cos küp x bölü 2. Demek ki 2'leri silsem yukarısı cos küp x'e eşit olacak. Peki sin 2x'i açtım. 2 sin x cos x. Buradaki 1'i yok edebilmek için de cos x'i 2 cos kare x eksi 1 şeklinde açtım. Eksi 1 artı 1 birbirini götürdü. Bunların cevabı cos küp gelecek. Bununla bunu çarptım. 4 tane sin x cos küp x eşittir cos küp x oldu. Cos küp x'ler gitti. 1 kaldı. Sin x dediğim sormuyor onu. Sin x sormuyormuş. Sin x dediğim 1 bölü 4 oldu.
Hemen bir üçgen çizdim. Burası x, sinüs x 1 bölü 4 ise şöyle, şöyle, şöyle oldu mu? Oldu. Kotanjant da kök 15 olacak. Bu açının dedim. A ve x birer gerçel sayı olmak üzere bu ifadenin eşit olabilecek 5 tane tam sayı değeri var. A'nın eşit olabilecek kaç tane tam sayı değeri var diye soruyorum. Arkadaşlar bu ifadenin en büyük en küçük değerini bulmayı bileceksiniz. A sin x artı B cos x'in en büyük en küçük değerleri nasıldı? Şöyleydi. Katsayıların kareleri toplamının karekökü en büyük değer. En küçük değer de bunun eksilisi. Yani bu ifade küçüktür, eşittir. Katsayıların kareleri toplamı. 2'nin karesi artı a'nın karesinin karekökü. Neyden büyük? Bunun aynı ifadenin eksilisinden büyük. Dikkatinizi çekiyorsa eksi 3 ile 3 arasında, eksi 5 ile 5 arasında bir ifade var. O zaman toplam 5 tane tam sayı eşit olabiliyorsa bu eksi 2, eksi 1, 0, 1, 2'dir o 5 tane tam sayı. Yani burası 2'nin karesi artı a'nın karesi en azından 4 olmalı. Yani eksi kök 4 ile kök 4 arasında olmalı, eşitlik var çünkü. Bu arkadaş 4'e eşit olabilir, 4'ten büyük olabilir. Aynı şekilde bu arkadaş 9'dan küçük olacak. Eşit olmayacak 9'a, 9'dan küçük olacak diyeceğim. O zaman her taraftan 4 çıkarsam a kare dediğim şey 0'dan büyük veya eşit, 5'ten küçük veya eşit olacak. A dediğim şey 0 olabilir, 1 olabilir, 2 olabilir, 3 olamaz. Pozitif bunlar. Eksi 2, eksi 1 de olabilir arkadaşlar. 5 tane tam sayı değeri varmış A'nın dedim, geçtim. Dik koordinat düzleminde birinci bölgede yer alan A ve B noktaları verilmiştir. A noktasını 2 birim sağa 4 birim aşağı öteleyince B noktası ile çakışıyor. 2 birim sağa 4 birim aşağı öteleyince burası 2, burası 4 oluyormuş demek ki şöyle olunca. A noktasının y ekseni üzerindeki dik yüz düşümü A üssü, B'nin de x ekseni üzerindeki dik yüz düşümü B üssü. A üssü AB açısı x artı y dereceymiş. A üssü AB açısı yani şu açı x artı y dereceymiş. ABB üssü, ABB üssü şu açıda y dereceymiş. Tan x nedir diye soruyorum ben. Şimdi bu açının tanjantı nedir arkadaşlar? Bu açının tanjantı karşı bölü komşudan 2'dir. Bu açıyla x artı y açısı birbirini 180 dereceye tamamlıyorsa x artı y'nin tanjantı nedir? X artı y'nin tanjantı eksi 2'dir. Aynı şekilde y'nin tanjantı nedir?
Bu açının tanjantı 1 bölü 2. Bununla bu birbirlerine 180 derece tamamlıyorlar. O zaman y'nin tanjantı da eksi 1 bölü 2. Ve bana tanjant x soruyor. Tanjant x dediğimiz şey şöyle bir şey. Tanjant x artı y açısından y açısını çıkartırsam tanjant x'i bulurum. Bunu da nasıl buluyorum? Tanjant x artı y eksi tanjant y bölü 1 artı tanjant x artı y çarpı tanjant y. Şöyle geldim geldi. Yukarısı eksi 2 artı 1 bölü 2'den eksi 3 bölü 2 oldu. Aşağısı zaten 2. 2'ye bölmüş oldum. Eksi 3 bölü 4'müş. Cevap. Geçiyorum. Eksi 3 bölü 4 değil mi? Evet. Geldim bu soruya. X, Y, Z 45 dereceden büyük dar açılardır. Ve böyle bir şey vermiş bana. A büyüktür, B büyüktür, C olduğuna göre X, Y, Z'nin doğru sıralanışı aşağıdakilerden hangisidir diye soruyorum arkadaşlar. Şimdi 45 dereceden büyük dar açıların toplamı 90 dereceden büyüktür. 90 dereceden büyük açılar için açı arttıkça ordinatı küçüleceğinden kestiği noktanın sinüsleri küçülür. İkinci bölgede açı arttıkça sinüsler küçülür. Ve ben bunlarda biliyorum ki A büyüktür B büyüktür C ise açı arttıkça küçüleceğinden en küçük açı A'yı veren açıdır. Yani X artı Y küçüktür Y artı Z küçüktür X artı Z olmalı diyeceğim. Şu ikisine bakarsanız arkadaşlar X Z'den daha küçük çıkıyor. Şu ikisine bakarsanız arkadaşlar Z'ler gitti. Y X'ten daha küçük çıkıyor. Y küçüktür X küçüktür Z çıkıyor dedim. Geçtim sıradaki soruya. Yukarıda A noktası ile O merkezli R yarıçaplı çember verilmiştir. Çemberin A noktasına en uzak noktasının A noktasına olan uzaklığının kök 5 eksi 1 katı ile A noktasına en yakın noktasının A noktasına olan uzaklığının kök 5 artı 1 katı birbirine eşittir. Şimdi ben çizdim. Şöyle. Şurası 1 olsun, burası 1 olsun. Uzatmayacağım. Burası A'ya en yakın noktası, burası A'ya en uzak noktası. Şuranın kök 5 artı 1 katı ile şuranın kök 5 eksi 1 katının birbirine eşit olması ne demek biliyor musunuz arkadaşlar? Buranın kök 5 eksi 1 olması demek. Kök 5 eksi 1'i kök 5 artı 1 ile çarparsanız kök 5 artı 1'i kök 5 eksi 1 ile çarpmış olursunuz. Aynı şey olur. Şurası da dikkatinizi çekiyorsa kök 5 artı 1 oluyor. Oluyor mu? Oluyor. Demek ki A'nın O noktasına olan uzaklığı kök 5 birim. Ben şöyle bir T çizdim. Şöyle çizdim. Şöyle oldu. Burası kök 5, burası 1, burası 2 oldu. Dikkatinizi çekiyorsa. A'dan geçen çembere teğet olan iki doğru arasında kalan dar açı.
Şurasını soruyor. Bunun tanjantı nedir diye soruyor. Ben bir tanesinin alfa olduğunu söylesem tanjant alfanın buradaki üçgenden 1 bölü 2 olduğunu biliyorum. Bana da x ile alfa geleceği için tanjant 2 alfayı soruyor. Tanjant 2 alfa nedir? 2 tane tanjant alfa bölü 1 eksi tan kare alfadır. Yukarısı 1, aşağısı 3 bölü 4, ters çevirdim. 4 bölü 3 bana da bunu soruyor dedim. Geçtim son soruya. X açısı pi ile 3 pi bölü 2 açısında, yani 3. bölgeden bir açı. Hangisi her zaman 0-1 aralığındadır diye soruyorum. Şimdi 2x açısı nerede arkadaşlar? 2x açısı 2 ile çarptım. Her tarafı 2pi ile ne arasında? 3pi arasında. Yani birinci bölge ile ikinci bölge dahil, 90 derece dahil. Yani 450 derece burada öyle geliyor. 450 derece dahil. Bu arkadaş 0-1 aralığında olmayabilir her zaman. Mesela x açısı 225 derece olursa bunun cevabı 1 çıkar. Dahil deseydi olurdu. 1'i sildim. Aslında 3 her zaman dahilmiş. Direkt 2'ye bakacağım o yüzden. Kotanjant pi x, x eksi 3 pi. Her taraftan 3 pi çıkarttım. X eksi 3 pi nerede? 3 pi çıkartırsanız arkadaşlar eksi 2 pi gelir. 3 pi çıkartırsanız arkadaşlar eksi 3 pi bölü 2 gelir. Yani bu açıların arasında bir değer bu. Doğru mu? Doğru. Bu açıların arası ne demek? Bu açıların arası demek her tarafa 2 pi eklersem hiçbir şey değişmez demek. 2 pi ekledim. Ne çıktı? 0 çıktı. 2 pi ekledim. Ne çıktı? Pi bölü 2 çıktı. 0 pi bölü 2 arasındaymış. 0 pi bölü 2 dar açı. Dar açının kotanjantı 0-1 aralığında mı ne malum? Mesela kotanjant 30 var. 30 derecenin kotanjantı kök 3'tür. Birden büyüktür. Bu da yalan çıktı. Yalnız 3 kesinlikle dedim ve bitirdim arkadaşlar. Bir sonraki testte görüşmek üzere. Hoşçakalın.